Simay.
Ben kürkü çok beğendim. <clears throat> Ben seviyorum siyahla öyle burasının pembe oluşunu. Geçen hafta da buna benzer bir tane ceket giymiştim ben. O da böyle tüylü bir şeydi. Ee, ben beğendim. Ben de giydiğim zaman siyah bir şeyle giymiştim. Aynen bu şekilde giymiştim.
Evet, hatırladım.
O yüzden bir şey söyleyemiyorum şu anda. Güzel yani. Ben beğendim. O kürkün çok kaliteli duruyor bir kere. Star parçan o. O sönük olsaydı hiçbir anlamı yoktu benim gözümde ama çok kaliteli olduğu için çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Merve.
Çok havalı görünüyorsun gerçekten. Çok güzel. Hani o kilo verdiğin için potluk yapmış. O tek sorun ama o da kusur değil yani. <laughs> Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Esin son yorum.
Ee, saçlarını çok beğendim, çok yakışmış. Ee, her zaman gibi cool ve asil duruyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dilan, nereye gidiyorsun?
Ee, bir resim sergisine gidiyorum.
Ha, resim sergisine gidiyorsun.
Hı hı.
Şimdi biraz benim kafam karıştı bu kombine. Anlayamadım. Ben de severim yakada peluşlar falan böyle. Güzeldir ama bu mantonun üstünde bir kere onu beğenmedim bir. O mantonun içinde keşke o mantonun o kürk yakası yani peluş olmasaydı. Ee, şöyle beline bir onun kuşağı vardır mutlaka.
Evet var. Geçen gün kuşak sevmiyorum dediniz ya hani e, biri bağlamıştı artık kuşak kullan kullanılmıyor dediniz. Ben de çıkarttım içeri attım kuşağı.
Nasıl bir şeydi o?
Değil mi? Simay'a mı demişler?
Bu ceket vardı ya pembe, yine aynı renk bir şey giymiştim. Tül vardı ama kuşağı vardı. Böyle sıkmıştım beline.
Bunda böyle kuşakları vardı. Ben de çıkarttım hani sevmiyorsunuz kuşak diye.
Ama şimdi sen de senin fiziğinde o kuşağı bağlayacaksın. O kürkü de çıkaracaksın. Ee, bir şey var, bu çözemiyorum. Çanta bir kere o çizmelerin çantası değil. Kesinlikle olmaz. İçinde mini bir elbise. Bak şöyle eteğini bir kaldır, aç önünü. Böyle başka birisisin. Mantonun önünü kapat. Başka birisisin.
Hangisi kalsın?
Yani başka birisisin. Yani o elbisenin, o çizmenin, o görünüşün üstünün mantosu bu değil. Belki aynı boyda biraz uzun olsaydı, dizde olsaydı bu.
Hı hı.
Eh su kaldırırdı, beline bağlardım böyle. Eline de başka bir çanta alırdım. Bu çanta da olmamış.
Tamam.
Kötü bir çanta değil ama bu o, o, o içini gördüğüm zaman o çizmelerin, o ince topunu, bu çanta hiç olmuyor.
<laughs> Peki.
Tuhaf bir şey var bugün yani. Bir mantonu çıkar bakayım. Omuzuna at, bir şey yap.
Ya ben bunu diktirdim, pek sevemedim. Çıkartayım mı?
Ne?
Diktirdim ama şuralarını pek sevemedim. Çıkartayım mı yine de? Çıkartıyorum.
Niye? Gayet güzel elbise. Omuzuna atsana mantoyu bakayım. Ya da ha kürkünü çıkar, evet. Öyle giyinsene göreyim. Bak. Şimdi gayet iyi. O kürk, aa, olmaz. Belki o ne de olur da hani şimdi o parkalarda falan hep kürklü mürklü var ya, böyle cin, blue jean parkalar var, bilmem onların üstünde oluyor ama bu, bu kumaşın üstünde mesela ben o kürkü se-, şey, e, peluşu hiç sevmedim. Sende olmadı yani. Şimdi böyle iyisin. Orada bir kürk fazlalığım var. Evet.
Teşekkürler.
Nirancığım, e, fiziğin çok güzel, çok güzel yürüyorsun, taşıyorsun, hepimiz biliyoruz. E, soru nerede biliyor musun? Kürkün abartılı ya, e, pembe, uçuk pembe bağırıyor ve ince topuk.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Sorun orada. Hem de bu hem de ince topuk olmuyor.
Evet.
Kalın topuk çizme olsaydı o kürküyle ya biraz daha e, daha spor, daha, daha şey olur.
Sporlaş.
Bu avam, abartılı.
Anladım.
Anladın mı?
Tamam.
Ee,
Abartı olmuyor bende. Onu anlamış <laughs> olduk bir kez daha.
neydi?
Abartı olmuyor bende. Deniyorum bazen. Pek başarılı olamıyorum.
Neden biliyor musun? Sen zaten seksi bir kadınsın. Zaten fiziğin muhteşem. Üstündeki bunları yaptığın zaman başka bir yere gidiyor.
Doğru.
Her zaman klas ve tarz.
<laughs> Teşekkürler.
Tarz.
Az her zaman çoktur diye bir laf var. Gerçekten az çoktur. Böyle çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Simay sana ne yorum yaptı?
Güzelsin dedi. Kusur bulamıyorum dedi.
Sana takmamış yani.
Simay mı?
Ha.
Yok ya, takmaz o bana. <laughs>
Siyah giyiniyorsun, siyah giyiniyorsun diye takmamış.
Çok siyah mı giyiniyorum?
Giyiniyorsun. Ayrımcılık yapmayalım. Herkese takalım veya kimseye takmayalım.
Tak bana. <laughs>
Bana, bana hiç batmıyor Niran'ın siyah giymesi.
Niye Duygu'nunki batıyor o zaman?
Çünkü siyah giymek var, siyah giyememek var. O giyemiyor, Niran giyiyor.
Ay fark etmez. İkisi de siyah giyiniyor sık sık. Sen burada belli ediyorsun kimi sevip kimi sevmediğini.
E tabii ki de belli edeceğiz. Herkes belli ediyor sonuçta ama Niran en azından giydiğini taşıyabiliyor.
Evet. Çok batıyor bana da ben rahatsız oluyorum, onu söylemek istedim sadece.
Tamam.
Em, bu haftaki kombinimde bir tane daha siyah bir kombinim var. Onu da giymek istiyorum.
Giyin canım, güzel giyindikten sonra tarzı alırsın her zaman.
Teşekkür ederim. <laughs>